Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi iki yılı birinci çeyrek Kardemir'in finansal sonuçlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Kardemir güzel bilanço açıkladı arkadaşlar. Kardemir'in son işlem fiyatı on beş nokta on altı T L. Şirketin halka açıklık oranı yüzde seksen dokuz arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi bir milyar yüz kırk milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı bir elli sekiz ve fiyat kazanç oranı da üç seksen iki. Yani demir çelik sektöründe faaliyet gösteren firmalar çok iyi bilanço açıklamaya devam ediyor arkadaşlar. Kardemir'in öz kaynakları son bilançoda yaklaşık yedi buçuk milyar T L oldu arkadaşlar. Bir önceki bilançoda öz kaynaklar altı milyar sekiz yüz on yedi milyon T L idi. Yani bir bilanço döneminde şirket yaklaşık öz kaynaklarını altı yüz elli milyon T L kadar artırdı arkadaşlar. Geçen yılda şirketin öz kaynakları üç milyardı. Yani bir yılda öz kaynaklar yaklaşık iki buçuk kat arttı arkadaşlar. Bakın bir yılda öz kaynaklar iki buçuk kat arttı. Ve artış oranı da arkadaşlar yaklaşık dört buçuk milyar T L. Yani bir yılda ödenmiş sermayenin dört katı oranında öz kaynak artışı oldu Kardemir'de. Çok ciddi bir artış arkadaşlar. Net karına baktığımızda çeyreklikte sekiz yüz bir milyonluk net kar yaptı şirket. Bir önceki bilançoda net kar bir milyar yüz yetmiş dört milyon T L idi. Satışlarına baktığımızda dört milyar yüz yirmi üç milyon T L'lik net satış yaptı çeyreklikte. Bir önceki bilançoda net satış rakamı üç milyar iki yüz yirmi beş milyon T L idi. Bir bilanço döneminde satışlarını dokuz yüz milyon T L artırdı. FAVÖK rakamı da gayet iyi. bir milyar otuz dokuz milyon T L FAVÖK açıkladı. Yani son iki bilançoda şirketin açıklamış olduğu FAVÖK rakamı daha önce böyle bir rakam açıklamamıştı Kardemir arkadaşlar. Son iki bilançodur. FAVÖK rakamı gayet iyi. Bir önceki bilançoda da FAVÖK bir milyar yüz doksan yedi milyon T L idi. Son bilançoda da FAVÖK bir milyar otuz dokuz milyon T L. Geçtiğimiz yıl mesela çeyrekte şirket bir milyar sekiz yüz altmış dokuz milyon T L'lik net satış yapmıştı. Son bilançoda dört milyar yüz yirmi üç milyonluk satış yaptı. Yani bir yılda çeyreklik bazda net satış rakamını iki kattan daha fazla artırdı arkadaşlar. Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde Kardemir'in finansalları ile ilgili güzel bilgiler paylaşıldı. O bilgileri de sizlere şimdi aktaracağım arkadaşlar. Kardemir de benim uzun vadede beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Özellikle indikatörler bazında güzel alım fırsatı verdiğinde kanala katıl tarafından üye olan arkadaşlarla Kardemir'i de muhakkak paylaşacağım. Çünkü uzun vadede çok iyi büyüdüğü kanaatindeyim. Zaten böyle büyüyen firmaya arkadaşlar bakıyorsunuz iki bin yirmi yılında hissenin fiyatı bir doksanlardaymış. bir doksana kadar düşmüş. Yani bir doksan iki T L desek şu anda hissenin fiyatı on beş T L. yedi buçuk kat arkadaşlar, yedi buçuk kat artmış. Bundan dolayı arkadaşlar böyle güzel büyüyen firmalar özellikle indikatörler bazında alım fırsatı verdiğinde kanala katıl tarafından üye olan arkadaşlarla muhakkak paylaşım yapılacak. Yani uzun vade beğendiğimiz şirketlerde sabırsız davranmayan arkadaşlar, indikatörler dip seviyelere gelsin. Muhakkak sizlerle bunu paylaşacağım. Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde Kardemir ile ilgili notları da size aktarayım. Kardemir net kar tahminleri hafifçe aştı diye belirtilmiş. Kardemir bağlı ortaklığı Ermaden'in iki bin yirmi bir birinci çeyrekte altmış altı milyon T L'den iki bin yirmi iki birinci çeyrekte yüz seksen üç milyon T L'ye yükselen temettü gelirinin beklenenden daha güçlü olması sayesinde iki bin yirmi iki birinci çeyrekte bir milyar altmış iki milyon T L olan beklentinin yüzde on üzerinde net kar bildirdi. bir milyar beş yüz on sekiz milyon T L'lik FAVÖK bir milyar beş yüz kırk sekiz milyon T L'lik beklentiyle uyumluydu. Net nakit Mart sonundaki sipariş avanslarındaki büyük artış ve güçlü FAVÖK sayesinde geçen çeyreğe göre yüzde seksen yedi artarak beş nokta on üç milyar T L'ye yükseldi. Yani net nakit pozisyonu bayağı fazla arkadaşlar. Satış hacmindeki yüzde beş düşüşe rağmen yüksek dolar T L oranları ve ortalama ürün fiyatlarında yüzde yirmi dörtlük artış sayesinde yüzde yüz yirmi bir artarak beş nokta altı milyar T L'lik tahminin biraz üzerinde altı milyar T L gerçekleşti. FAVÖK daha iyi çelik marjları ve olumlu kur etkisi sayesinde yıllık yüzde seksen altı artarken FAVÖK'ün tona oranı iki bin yirmi bir birinci çeyrekte yüz doksan beş A B D dolarından iki bin yirmi iki birinci çeyrekte iki yüz dört A B D dolarına yükseldi. Geçen çeyreğe göre ise yüzde yirmi sekizlik ciro artışına rağmen FAVÖK yüzde on üç düştü ve FAVÖK'ün tona oranı iki bin yirmi bir dördüncü çeyrekteki iki yüz seksen bir dolar seviyesinden geriledi. Net kar daha yüksek finansal giderlere rağmen yıllık bazda iki katından fazla arttı. Net finansman giderleri bir önceki yıla göre yüzde yetmiş altı artarak iki yüz sekiz milyon T L'ye yükselirken net kar yüzde doksan oranında artan faaliyet karı ve yüzde yüz yetmiş altı büyüyen yatırımlardan elde edilen gelirlerle, burada arkadaşlar bağlı ortaklığı Ermaden'den alınan temettü geliri dahil arkadaşlar yüzde yüz otuz altı oranında artış sağladı. Öte yandan net kar iki bin yirmi bir dördüncü çeyreğin yüksek bazından yüzde otuz iki gerilemiş arkadaşlar. Karlılığın iki bin yirmi bir ikinci çeyrekte daha güçlü olması muhtemel diye belirtilmiş. Yani bu kısım çok önemli.
Rusya-Ukrayna savaşının başlamasından sonra artan çelik marjları sayesinde FAVÖK'ün tona oranı bu çeyrekte üç yüz dolar civarına yükseleceğini varsayarak şirketin iki bin yirmi iki yılı ikinci çeyrekte iki bin yirmi iki yılı birinci çeyreğe kıyasla daha iyi sonuçlar elde etmesini bekliyoruz. Ayrıca iki bin yirmi iki için ortalama FAVÖK'ün tona oranı iki yüz yirmi altı dolar olacağını varsayıyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Endeks üstü performans tavsiyemizi koruyoruz. Son haftalarda çelik marjlarının seyrini ve yılın geri kalanıyla ilgili iyileşen beklentilerimizi göz önünde bulundurarak iki bin yirmi iki FAVÖK ve net kar tahminlerimizi sırasıyla altı milyar dokuz yüz kırk dört milyon T L ve dört milyar sekiz yüz seksen iki milyon T L'ye yükselttik. Önceki rakamlar arkadaşlar dört milyar yedi yüz yetmiş sekiz milyon T L ile üç milyar üç yüz otuz bir milyon T L'ymiş. Yani bu beklentilerde bayağı bir yükseltme yapmışlar arkadaşlar. Böylece risksiz faiz oranı varsayımımızı yüzde on sekizden yüzde yirmiye yükseltmemize rağmen hedef fiyatımızı on yedi buçuk T L'den yirmi T L'ye yükselttik. Yeni hedef fiyatımız yüzde otuz üçlük bir yukarı potansiyele işaret ettiğinden iki bin yirmi iki tahminlerimizde çok cazip bir nokta dört kat FAVÖK ve üç buçuk kat fiyat kazanç çarpanlarından işlem gören hisseler için endeks üstü getiri önerimizi koruyoruz. Kardemir en çok tercih edilenler listemizde yer almaya devam ediyor diye de belirtilmiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar zaten şöyle baktığınızda defalarca sizlerle kanalda bunu paylaştım. Türkiye'de demir çelik sektöründe faaliyet gösteren kaç tane firma var? Yani tüm Türkiye'nin ihtiyacını bunlar karşılıyorlar. Yani tüm Türkiye'nin ihtiyacını karşıladıkları gibi yurt dışına da bunlar ihracat yapıyorlar arkadaşlar. Bundan dolayı uzun vadede gerçekten demir çelik sektöründe faaliyet gösteren firmaları özellikle indikatörler dip seviyelerde yakalıyorsanız çok iyi karlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ve raporun sonunda da şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.